Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosundayız. Uzun zamandır çekmiyorduk Brawl Stars. Bugün bir Brawl Stars çekeyim dedim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Ollie'yi açacağız arkadaşlar. Bak deneyeceğiz, maçlar oynayacağız. Nasıl bir karakter Ollie? Ben hiç denemesini yapmadım arkadaşlar Ollie'nin. Oynayışını da görmedim ama umarım bayağı iyi oynuyordur. Bakalım çok iyi oynuyor mu? Bu arada bugün saat 10.30'da yayındayız arkadaşlar. Gelin de canlı yayındayız 11.30'da. Ve buradan Ollie'yi açacağım. Açmadan önce eğitim alanına bir gelelim. Açmadan önce Ollie'yi arkadaşlar. Bakalım nasıl oynuyor. Hadi. Güzel. Şunu da şu yapalım. Kırıl. Ultisi deneyelim. Oy. Bayağı iyi ultisi. Güzel karaktere benziyor arkadaşlar. Ollie'yi açıyorum.
Does anyone have a fire extinguisher?
4 elmasımız kaldı. 49 karakter oldum arkadaşlar. Ollie için 7. seviye yeterli arkadaşlar. Başlayalım. Rakipler geldi. Haydi. Başla. Telefon şarjda bir çıkarayım arkadaşlar. Çıkardım. İnternet çeken odaya geçeceğim. Tamam. Oldu. Ama Leon böyle olmaz ama.
Gel lan Leon. Korkak. Unutmayın 11.30'da yayına gelin ki arkadaşlar. Dün 57 kişi yayına geldi arkadaşlar. Gel.
Pop this Ollie fam. Check yourself.
Yeah. Birinciyim. Su.
Don't pass me. Haters hate, skaters skate.
Bir maça daha girdim arkadaşlar.
Yo, yo, pass the mic.
Hadi.
Ready to preach.
Kırıl. Haydi. El Primo var şurada. Hayır. Gel lan El Primo. Gel. Bay bay. Dalga geçiyorum.
You're just so. Haters hate, skaters skate.
Gelme Hank. Hayır.
Nobody gonna hold me down.
Ben sana gelme demiştim. Ne oldu? Sana gelme demiştim. Öyle değil mi arkadaşlar?
Today was a good day.
Son adam nerede acaba? Neredesin son adam? Haydi neredesin lan? Çık ortaya bebe.
Ollie in the house.
Alan bayağı bir daraldı. Arkadaşlar. Son adam nerede? Orada Emz. Emz gel Emz.
Game recognized game.
Hayır. Öl. Öl. Yes. Yes. Yeah.
I might be small, but I'm a big deal.
İşte bu. Kostüm alabiliyor muyuz mu ya? Ona bir bakayım. Süper Ender
Something smells fishy.
alabiliyor Süper Ender. Destansı alamıyor.
Nobody gonna hold me down.
Yok, bunu almayacağım.
Nobody gonna take my crown.
Bir karaktere de kostüm alalım.
Beautiful.
My tools ain't for fools.
There is no death, only a change of worlds. Yo, I'm in charge.
Ne alsam? Kostüm.
Your best is my worst.
Kind regards. Beautiful.
Come to Jackie and get some smacky.
Şunu alacağım.
El Primo!
El Corazon alıyorum.
El Primo! Julu!
Bu da varmış. Bir de Ender kostüm alalım. Ender kostüm de ay çiçeği roza. Aa, burada da şey var. Şeyli.
Bravo, Oscar, Oscar, Mike.
Ender kostüm de Jurassic Things aldım. Jurassic Things.
Box of brawlers.
Son bir maç daha yapalım, sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar.
Rakipler geldi. Başlayalım. Kralı yük.
Haters hate, skaters skate.
Gel fake buraya. Gel lan. <laughs> Ağlamayın. Su.
Ooh, too fresh. Y'all can't keep up.
Gel. Hayır. Yes. Yes. Yes be. Su. Tamam. 8 bit yürü git.
Ollie in the house. Oh,
Hayır, öleceğim. Ölmeyeyim lan. Hayır. Gel oraya.
Get down.
Su. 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 Oha, bayağı bir görev tamamladı. Gizemli. Aksesuar geldi ya. 1768 tane DP Brawl Pass DP'si arkadaşlar. İki kademe verdi. Ender geldi, bir süper star hediyesi, bir de kredi. 100 kredi. Amber'ı açmayın, daha çok var Amber'ı. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ollie'yi açtık. 34 elmasım vardı. 30 elması açtım Ollie'yi arkadaşlar. 4 elmasım kaldı sağ üstte gördüğünüz gibi. Şurada. Genel olarak video bu şekildeydi. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.